Dizilen güllaçların üzerine bolca file badem yerleştiriliyor. Bademlerin üzeri tekrar güllaç yapraklarıyla kapatılıp sütlü şerbetle ıslatılıyor. Verdiğin puanlardan pişman olduğun, ya keşke daha az ya da daha çok verseydim dediğin oldu mu hiç?
Yok, olmadı. Ben verdiğim puanlardan memnunum. Hak ettikleri puanı verdiğini düşünüyorum. Daha az vermem gereken puanlar vardı aslında. Fazla bile verdim.
Kime mesela?
Yani Zeynep Hanım'a fazla puan verdim sanırım. 4'te verebilirdim.
Bu arada güllaç da neredeyse hazır. Şimdi ne yapıyoruz Haruncum?
Şimdi kuskusu atayım o arada. O biraz çeksin.
Bu Tay usulü tavuklu dolu dolu tabak biraz bol gibi bir şey olacak galiba.
Evet, o tarz bir tabak.
Hani şu farklı yiyeceklerin bir arada sunulduğu kaseler gibi.
Kasede servis edeceğim. Biraz geniş kasede. Ona göre yerleştireceğim.
Peki bu yemeği hangi tabakta servis edeceksin?
Biraz daha büyük tabakta servis ediliyor. Benim evde o tabaklarımdan vardı. Kahverengi olduğu için getirmedim. Uymuyor çünkü.
Ana yemek Tay usulü tavuklu dolu dolu tabak için kuskuslar sıvı yağlı suda pişmeye bırakılıyor. Güllacın üzeri toz antep fıstığıyla süsleniyor. Bu arada tavukları marine etmek gerekmiyor mu?
Yok, onların içine şimdi soslar koyacağım. O sosu da getirdim ben. Büyük ihtimalle ona hazır sos kullandınız diyecekler ama onun sosu o.
Güllaca gül suyunu ne zaman koyacaksın?
Şimdi atıyorum. Bir damla, iki damla koyacağım ona.
Gül suyu biraz yoğun bir tat olduğu için herkes tarafından sevilmeyebilir.
Evet, ben de sevmiyorum. Ama şimdi gül suyu koymazsan güllaca niye gül suyu koymadın diyecekler diye koyacağım. Normalde koymam ben.
Günlerdir masalarda et yememenle ilgili konuşuluyor. Başka yemediğin şeyler var mı?
Etle alakalı hiçbir şey yemiyorum. Sakatat yemiyorum. Sofrada zorla yedim ama sadece Zuhal Hanım'ın hatırı için yedim.
Peki başka neleri sevmiyorsun? Mesela az önce gül suyu da sevmem demiştin.
Baskın hiçbir şeyi sevmiyorum ben ama yaptım gördüğünüz gibi. Mesela ben hayatımda sirke yemem ama o turşuda sirke var. Normalde evde ben onu yapsam sadece içine limon tuzu koyuyorum. Ama burada olması gerektiği gibi yaptım.
Bu arada yemek yaparken tatlarına bakmam diye bir açıklama yapmıştım masada. Bugün de bakmayacak mısın?
Evet, bakmıyorum gördüğünüz gibi.
Güllacın üzerine son olarak birkaç damla gül suyu ekleniyor. Aa, yok artık. Ayıklanmış nar mı aldın?
Yani buradan nar ayıklayıp üstümü kirletmemek için.
Ya üstünü değiştireceksin zaten. Narı da ayıklayıverseydin bir zahmet.
Ben birazcık rahat yemek yapmayı seviyorum. O yüzden olabilir. Yani ayıklasam sanki bana puan mı verecekler? Ayıklamama gerek yok. Gördüğünüz gibi ayıklamışlar benim için.
Ya burada bu kadar rahatsan evde nasılsın kim bilir.
Yani ben evimde yaptığım gibi yemek yapıyorum. Evimde de hiç böyle aslında daha fazla hazır malzeme alırım da burada laf söyleyecekler diye Daha az aldım. Her şeyin pratiği var. Ben çalışıyorum. Evde yemek yapmak istediğim zaman kolay malzeme kullanıyorum.
Mesela evde yemek yaparken doğranmış soğan alıyor musun?
Doğranmış soğan alıyorum, yıkanmış ıspanak alıyorum, her şeyin konservesini alıyorum. Yalan söylemeyeyim. Hatta paketlenmiş, vakumlanmış, haşlanmış nohut vesaire hepsini alıyorum. Çok ev hanımı böyle yapıyor, merak etmeyin. Çalışıyorlar çünkü herkes çalışıyor.
Son olarak üzeri narla süslenen güllaç da nihayet hazır.
Ya çok basit bir tatlı, çok kolay bir tatlı. Benim dün elde hamurunu kendim yapmama rağmen hazır almadığım bir tatlı ürününe bile birçok yorumlar geldi. Kesinlikle güllaç 5 dakika, en fazla 10 dakikasını alır insanın.
Yaprakları zaten hazır satılıyor. Yapsın bir zahmet ama bekleme süresi de var. İyi çektirecek mi sütünü? Çok da sütün içinde gezmemesi lazım güllacın. Çekmiş olması gerekiyor. Üstünün güzel bir sunumla süslemesi gerekiyor.
Ya bir şey soracağım. Ekşili lahana sarmanın yanında kırmızı lahana turşusu uyumlu mu sence?
Güzel gidiyor, bence uyumlu.
İkisi de lahana ve ikisi de ekşi. Uyumlu mu yani?
Evet ama uyumlu oluyor. Yani lezzet olarak ekşi gayet güzel oluyor.
Ekşili lahana sarmaların pişerken yapışmaması için tencerenin tabanına haşlanmış lahana yaprakları yerleştiriliyor. Şimdi kaçar tane lahana sarmayı planlıyordun?
Yani üçer tane planlıyorum şimdi.
Oldukça kalın olan lahana yapraklarının ortasına ekşili harç yerleştirilip rulo şeklinde sarılıyor. Ya Haruncum, bu lahana sarması biraz iri olmadı mı sence?
Ama bunun biraz iri olması gerekiyor.
İyi de bu etli değil ki. Neden iri olması gerekiyor?
Yani bu lahana şey gibi olmaz. Yaprak gibi böyle incecik kalem gibi olmaz.
Ay, yalnız şu ilk yaptığın kocaman oldu ya.
Bu da patladı.
Bunun gibi 3 tane olacaksa doyarlar hakikaten.
Yani.
Bu arada son bir saat. Ya sen normal hayatında da böyle rahat mısın?
Evet, rahatım. O yüzden 41 yaşındayım. Yaşlanmadım. Görüyorsunuz.
Seni genelde kaç yaşında zannediyorlar?
30, 29, 30.
Ya sen evde daha önce lahana sarması yaptın mı hiç?
Sararım. Ama bu yaprak hiç güzel değil. Büyük ihtimalle de bunlar açılacak. İnşallah açılmaz.
Ortasına ekşili harç yerleştirilip sarılan lahana sarmaları tencereye birer birer yerleştiriliyor.
Lahanayı al, haşla, içine bir harç koy ve sar. Yani bir yaprak sarması gibi bir beceri isteyen bir yiyecek değil. Lahana sarma evet lezzetli olabilir ama umarım kalın seçmez, ince olur ya da pişirme süresini ne kadar yapabilir onu bilmiyorum. Dediğim gibi yani bir yaprak sarmasına kıyasen çok basit bir şey olmuş ara sıcakları.
Ara sıcakta çok çeşitli olmadığı için ve menüsüne genel bakarak hafif olduğu için en az 4 tane koyması gerekiyor.
Bu arada epeyce sardın.
Biraz daha saracağım. Şimdi kuskusu bir süzeyim.
Kuskus pişti mi emin misin?
O haşlandı. Biraz al dente kalsın.
Ana yemek Tay usulü tavuklu dolu dolu tabak için haşlanan kuskusun suyu süzülüyor. Kuskusa sos falan ekleyecek misin?
Bu tabakta hardal, ballı hardal sosu var. Kuskus soslanmayacak tekrar.
Ama şimdi onu biraz yağla çevireceğim yapışmasın diye.
Tekrar tencereye alınan kuskusun birbirine yapışmaması için üzerine zeytinyağı dökülüyor. Bu ne yavaşlık Haruncum. Vallahi sana İsmail'in enerjisinden lazım sanki.
İsmail bana çok itici geldi. Çok yani çok fazla enerji, enerji, enerji bağırdı.
Sen o tarz tipleri sevmiyor musun?
Tipten değil yani, gereksiz anladık. Bir enerji uzmanı bir şey yani, herkes zaten bir enerji uzmanı, renk uzmanı, bilmem ne uzmanı olmadı.
Bu arada İsmail nişanlanmış. Kendisine mutluluklar diliyoruz.
Hayırlı olsun ona. Mutluluklar dilerim.
Son kalan lahana yaprakları da birer birer sarılarak hazırlanıyor. Ekşili lahana sarmayı böyle mi hayal etmiştin gerçekten?
Dolmalar istediğim gibi olmadı.
Bunlar niye böyle şekilsiz oldu Haruncum ya?
Bu lahanalar çok damarlı, hatta katlanmıyor görüyorsunuz.
Zar zor sarılan ekşili lahana sarmalarının üzerine zeytinyağı dökülüyor. Başka bir şey koyacak mısın?
Biraz nar ekşisi atacağım şimdi.
İçine koymuştun ama o yetmez mi diyorsun?
İçinde de var, üstüne de biraz atıyoruz.
Peki sadece nar ekşisinin ekşiliği yeterli olacak mı sence?
Yeterli, içine de koydum. Burada da var. Fazla da böyle ekşi olmasın.
Üzerine sıcak su konulan ekşili lahana sarması ocakta pişmeye bırakılıyor. Ana yemek için jülyen doğranan tavuk göğüs etleri sıvı yağda sotelenmeye başlıyor.
Thai usulü tavuklu dolu dolu tabak. Yani bu benim için biraz sürpriz. En azından içinde dip sos ya da nasıl bir makarna eşlikçi pilav ne olacağını bir parantez içinde yazsaydı daha aydınlanmış olurdum.
Yani Harun Bey bana göre böyle bir menüyle bu programa katıldıysa kesinlikle kazanma ihtimali yok. Anıl Bey kendini göstermeye, taliplerini aramaya gelmiş. Harun Bey de düşününce aynı sebepten burada olduğunu düşünüyorum. Bunun başka açıklaması yok. Ya işinin reklamını yapıyor ya kendi reklamını yapıyor.